Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, bugün Brawl Stars'ta boss savaşı oynayacağım. Boss savaşını oynayacağım. Bugün ödüller şuradakilerini toplayıp sonra da şuradaki mega kutuyu almak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada almak istiyorum. Allah'ın kadar açmayacağım hiçbir ödülü. İnşallah karakter gelir. Hemen başlayalım. Ben Nita'yı seçtim. Biraz oynadım. Zorluk uzman. Başlayalım. Bize bu arada like atıp e, aşağıdan abone olursanız kesin çok sevinirim. Evet. Vuralım şöyle olsa. Arkadaşlar bu arada e, Brawl Stars'a yeni güncelleme gelecekmiş. E, ben Brawl Talk'u izledim. İzlemek istiyorum gerçekten. Neyse. Biz oynayalım şöyle. Vurun robotu. Arkadaşlar ben Nita'yı Nita'yı niye seçtim? Hem böyle e, e, ultisi böyle ayısı vuruyor. E, bir de aksesuarı var. Daha iyi. Bu arada buradaki Jesse Max'mış. Hadi. Doğayım artık. Tamam, doğdum. Ultimizi dolduralım. Şöyle öldü. Hop. Vurun robot'a vur. Aferin sana ayıcık. Ayıcık vur. Ayı gerçekten çok iyi vuruyor. Bu arada aksesuarımız bitti. Evet. Vurun. Vurun. Öfkelendi. Ben buraya geçmiştim. Çılgında kalmıştım. Evet arkadaşlar. Vuran robota ultimiz de doldu. Aksesuarım yok yani. Şöyle vur. Vur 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 vur. Acaba bu arada arkadan ses geldiyse çok özür dilerim. Şöyle. Vur vur. Öldüm ya.
Evet. Hadi canlanayım. Vuralım robota. Hop. Hop. Hadi. Ya benim ayım niye hemen öldü anlamıyorum. Hadi Shelly gelsin. Shelly gelsin hadi ya. Öldüm yine. Son anda Shelly geldi. Gerçekten son anda Shelly geldi. Shelly doğmasaydı biz şimdi kaybetmiştik. Ölecek mi? Ben doğdum. Şöyle vuralım robota. Bana geliyor robot. Yardım edin. Haha gitti, fake attım robota. Vur vur vur. Vur vur vur. Aa yeneceğiz. Hii, öldüm ben yine. Ya bir şey olmaz, biz yeneriz. Hadi. Tamamdır. Yendik. Evet, görevi tamamladık. altmış beş levele geldik. seksen jeton aldık. Çok güzel. Keşke jeton katlayıcım olsaydı. Evet. Ben bu sefer Shelly ile gireceğim. Wanted'da Shelly'den almıştım ben. Evet. Ben böyle skinleri çok seviyorum ya. Hem ucuz hem de güzel oluyorlar. Neyse. Ve vuralım robota. Bir sürü vuralım robota. Canımızı dolduralım. Shelly olmak zor ya. Hemen ölüyorsun. <laughs> Bibi o ulti neydi? Ya o ulti neydi?
Ece ben bugün Piper'la da oynayacağım. Onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Anam buna roket atıyordu. Çok güçlü ama ya. Roket atıyor böyle, çok güçlü. Heh, ultim doldu. Ama canın dolmasını bekleyeceğim. Dur. Buna şimdi ulti basarsam haksızlık olur. Şu kocaman robota ulti basar ki niye küçük robota ulti bassın? Hop vur. Böyle robotun canı elli sekiz kalmış. Evet. üç, iki, bir. Ben geldim. Vur, şimdi sen işini yapacağım robot. Hadi ya. Of, bir ultim dolmadı. Ulti niye dolmuyorsun ya? Hadi. Tamam. Öldü mü? Colt. Ölmüş ya. Gerçekten yak. Dibine gidiyorum ama çok can götürüyorum. Bir de benim Shelly'm sekiz level olduğu için dokuz level yapmak için uğraşıyorum ben Shelly'yi. Yani max yapmak için ben uğraşıyorum. Evet. Vur vur vur. Ultimi bastım. Kaç. Anam. Evet. Geliyorum robot. Roket yemedim. Vur vur vur. Hadi. Kaçmam lazım. Yes. Şimdi robota vuralım biraz. Ulti işte bu.
Evet. Hayır hayır hayır. Abi keşke aksesuarımı boş harcamasaydım. Hayır ya, öldük. Hadi ya, bu nasıl bir robotmuş? Neyse ben çılgında videoyu bitireceğim. Çünkü çılgını gerçekten geçemiyorum. iki, bir. Yes, geldim. Bunun anlamı neydi şimdi? <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi... Aa, birisi istek atıyor. Tamam. Diana mister P'yi çıkarmış. Tamam, ben bugün Piper oynayıp pembe Piper alacağım. Gördüğünüz gibi benim Piper'ım burada.
Oh, I'm sugar and spice.
Merhaba diyor. Merhaba diyorum. Bir tane de bir bir emoji atalım. Ben Piper'ın emojisini merak ediyorum. Güzelmiş ya. Tamam.
I'm sugar and spice.
Hazır. Harita mı? <laughs> Tamam, harita güzel. Oynayalım.
This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo.
Oynayalım. Benim de Piper'ın bir level. O sıkıntı. Nani var abi. Sanki belediye nani dağıtıyor ya. Ya o kadar herkesin nani var. Hayır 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 ya, öldüm. Ben bu çift hesaplaşmayı gerçekten sevmiyorum. Evet. Videoyu da burada ben sonlandırayım. Evet arkadaşlar, sizinle e, video çekmek gerçekten çok çok güzeldi. Size çok seviyorum. Herkese güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.